Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BITGET borsasının ticaret karnavalı etkinliğini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi BITGET borsası gerçekten birbirinden güzel etkinlikler düzenliyor ve şu anda devam eden sınırlı süreli ticaret karnavalı etkinliğine katılabiliyorsunuz. Tabii ki diğer etkinliklerde olduğu gibi bunların da şartları bulunuyor arkadaşlar. Bu arada görevleri tamamladığınızda bu ödüller görevleri tamamladık 7 iş günü içerisinde direkt olarak hesabınıza yatacak. Peki burada nedir yapmanız gereken görevler? Gördüğünüz gibi kampanyaya katıldıktan sonra ilk vadeli işleminizi tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında yine promosyona katıldıktan sonra işlem hacmi gerçekleştirmeniz lazım tabii ki. Bu da 1000 dolar olmalı minimum. Yine burada vadeli işlem ticaret görevlerinde 50.000 dolarlık görev yaptığınızda da arkadaşlar artı 1 puan kazanabiliyorsunuz. Vadeli işlem ticaret kısmında 100.000 dolara ulaştığınızda yine artı 1 puan daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde hacimlerinizi arttırarak daha yüksek puanlar elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, artık bu sizin tamamıyla bütçenize bağlı. Yine spot için de bir görev bulunuyor. Dilerseniz spot kısmında da hani ben vadeliyle uğraşmak istemiyorum, spotta hacim kasmak istiyorum diyorsanız spot kısmında da arkadaşlar 10.000 dolarlık bir hacim yaptığınızda mesela artı 1 puan kazanıyorsunuz. Yine 50.000 dolar, 100.000 dolar, 500.000 dolar gibi spot işlem hacimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bu puanları aldığınızda arkadaşlar burada kazanabileceğiniz ödüller olacak. Mesela burada kazanabileceğiniz ödüller kısmında işte 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 500 dolara kadar bir ödül bulunuyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar işte BITGET, Matara, sırt çantası, AirPods gibi ürünler. Ek olarak Apple Watch Ultra 3 ürünü mesela burada bulunuyor ve iPhone 17 Pro Max verebiliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerlerini zaten burada görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi kampanya dönemine baktığımızda 17 Eylül ile 30 Eylül arasında olacak bu. Henüz bir haftalık bir süresi var. Bunu da sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi burada vadeli işlemlerde puanlar kasarak arkadaşlar buradaki ürünlere hak kazanabileceksiniz. Tabii ki bir çekiliş olacak ve çekilişte de bu ödüllerden birini kazanma şansınız bulunuyor arkadaşlar. Ne kadar fazla işlem yaparsanız o kadar fazla kazanma şansınız artıyor. Bu görevlerde yaptığınız puanlar arkadaşlar artı bir çekiliş puanı anlamına geliyor aslında. Gördüğünüz gibi her hacim yaptığımızda ve bu sınırları aştığımızda artı bir çekiliş hakkı da kazanıyoruz. Yani ne kadar fazla hacim gerçekleştirirsek ürünlerden birini kazanma şansımız da o kadar artıyor. Tabii ki buradan nakit ödüller de kazanabilirsiniz ama burada mesela işte Apple Watch veya iPhone 17 Pro Max kazanırsanız gerçekten çok karlı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi eğer future işlemlerle uğraşmak istemiyorsanız spot kısmında da bunları gerçekleştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Apple hediye setini almak için ticaret yapın diyor. Yani bu miktarlar gerçekten çok yüksek ve bunları yaptığınızda direkt takas olarak alabiliyorsunuz bu arada. Çekilişe gerek kalmıyor. Görev 4 kısmında bu geçerli. 30 milyonluk bir hacim gerçekleştirirseniz AirPod Max kazanıyorsunuz. 80 milyon gerçekleştirdiğinizde Apple Watch Ultra ve 150 Dolarlık bir hacim gerçekleştirdiğinizde ise 17 Pro Max kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şanslı çekiliş ödül listesi de bu şekilde bizlere veriliyor. 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 500 dolara kadar giden bir nakit ödülü var. 1200 dolar değerinde iPhone 17 Pro Max verebiliyorlar ve 800 dolar değerinde Apple Watch Ultra, ek olarak AirPods kazanabiliyorsunuz arkadaşlar bu nakit ödüllerin yanı sıra. Ve arkadaşlar bu işlemleri gerçekleştirmek için tabii ki bir KYC işlemi gerçekleştirmeniz lazım. Yani KYC'li bir hesabınız yoksa bunlara hak kazanamıyorsunuz. Bunu da belirtelim. Genel manada aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. BITGET gerçekten çok güzel etkinlikler düzenliyor. Bu etkinliklere katıldığınızda tabii ki güzel ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Görevler kısmında da zaten mesela bu takas işlemlerinde geçerli bir kısım, tekrardan belirtelim. Yani çok yüksek hacimler gerçekleştirdiğinizde direkt olarak bu ödülleri alabileceksiniz. Çekilişe gerek kalmadan arkadaşlar. Fakat tabii ki çekilişe katılmak istiyorsanız da düşük hacimlerle bu çekilişlere katılabileceksiniz. Yani düşük bütçelileri de düşünmüşler diyebiliriz. Zaten gerekli linkleri video açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi BITGET gerçekten güzel etkinlikler getirmeye devam ediyor ve biz de bu etkinlikleri size aktarmaya devam edeceğiz. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.